Sessizlik Bir Erdemdir. Susanna Tamaro, Can Yayınları. Birbirimize ulaşmanın giderek zorlaştığı günümüz dünyasında Tamaro'dan bir umut ışığı. Sözsüzlük ve suskunluk. İletişimsizliğin hayata egemen olduğu çağımızda bir yanda ölüm, öte yanda yaşamın pırıltısı. Sözün giderek anlamını yitirdiği günümüzde bir umut ışığı. Hayata tutunamayan bir genç kız. Ona mektuplarıyla omuz veren bir kadın. Adalet ve bağışlanma ve sonunda yazarın kendini, sanatsal gelişimini, iç dünyasını, kitaplarına yönelik yorumlarını tüm içtenliğiyle dile getirdiği bir söyleşi. Aşılan yollar, varılan yerler. Eve doğru bu. Susanna Tamaro'nun daha önce ayrı ayrı basılan 3 kitabı bir arada. Yazarın okurlarına açtığı yüreği, iç dünyası. Hem bir yaşam kılavuzu hem de hazine değerinde dostane sohbetler.